Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ben ve kardeşim babaanneme gideceğimiz için çanta hazırlayacağız. Arkadaşlar bu arada ne zaman babaannene gideceksiniz diye sorarsanız da tabii ki de yarın. Ama sokağa çıkma yasağı olmazsa yarın gideceğiz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bu arada YouTube yani yorumlar YouTube sebebiyle kapalı. Neden kapalı olduğunu bilemiyorum. Hadi arkadaşlar şimdi başlayalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bu arada ben babaanneme gidecek kıyafetleri, yani gidecek dediğim babaannemde giyeceğim kıyafetleri ve kardeşimin giyeceği kıyafetleri böyle yere koydum. Video çok uzun olmasın diye. Hemen böyle alıp alıp hızlıca yapacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi ben şuraya şöyle oturdum. Burada şöyle çanta var. Bunu koyacağım. Kerem'le ikimiz, yani kardeşimle ikimiz gideceğimiz için bu çantaya sığar. O yüzden bunu seçtim. Hadi arkadaşlar şimdi iç çamaşırları öne koyacağım. Kardeşimle benimkilerin iç çamaşırları öne koyacağım. Şöyle benim iç çamaşırlarım. Ve kardeşimin iç çamaşırları. Arkadaşlar bir hafta kalacağımız için bu üstleri aldım. Arkadaşlar bu arada sizin gözünüze çok üst almışsın gibi geliyor. Ama çok üst almadım arkadaşlar. Böyle hani dizdim ya arkadaşlar. O yüzden çok üst gibi gözüktü. Kardeşimkilerle beraber. Normalde arkadaşlar siz yanlış anlamayın. Çok üst değil. Azaldı. Dediğim gibi yere dizdiğim için fazlaca gözüküyor. Yan koymayı tercih ettim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Şimdi koydum. Şimdi şöyle çoraplar. Benim çoraplarım bunlar. Şöyle. Bunlar da kardeşimin çorapları. Şöyle koydum. Ön gözümüzde işimiz tamam mı? Bence tamam. Evet, ön gözü. Ön göze başka koyacak mıyım bilmiyorum. Şimdilik bu kadar koyacağım. O yüzden arkadaşlar hadi geçelim. Ben hızlıca koyuyorum arkadaşlar. Şöyle ayağa kalkayım.
Yelekleri buraya koyacağım. İnşallah arkadaşlar sığar, sığmazsa başka çanta alacağım. Ay gözüm kaşındı. Evet. Şöyle benim pantolonlarım ve şortlarım. Tek koymayı düşünüyorum arkadaşlar çünkü sığmasını istiyorum. Yan koyarsam büyük ihtimal sığmayacak. Ama böyle de sığmayacak gibi geldi be. Ben yan koyacağım. Belki kardeşimin çantasına koyarım kardeşimin eşyalarını. Onun da çantası var. Sonra. Evet arkadaşlar. Koydum. Şimdi pantolonu koyalım. Şimdi üstlerimi, kısa kollu üstlerimi ve uzun kollu üstlerimi koymak zorundayım. Dediğim gibi arkadaşlar video çok uzun sürmesin diye ben babaannemin de giyeceklerimi ve Kerem'in giyeceklerini böyle hemen yere koydum. Hemen koyabileyim diye. Şimdi bunu koyuyorum. Geceliğimi. Bu arada arkadaşlar göz bandı var. Göz bandını da koyacağım. İhmal etmeyeceğim. Bu arada arkadaşlar bu bir tane üstüm var. Onunla takım. Arkadaşlar o üstümde kirli de bunu kullanmamıştım. Yeni aldığımız için. O yüzden bunu kullanmamıştım. Dediğim gibi. Neyse arkadaşlar. Şimdi yelek diyorum. Hırkamı koyuyorum. Eğer bahçeye veya ev soğuk olursa diye. Ama evin soğuk olacağını umut etmiyorum. Umut miydi, ümit miydi bilmiyorum ama neyse. Çok zorlayacak galiba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu çanta maşallah doldu. Ben Kerem'in çantasını alacağım. Ya da şu çantaya koyacağım. Kerem'in çantasını bulamadım. Evet, Kerem'inkini buna koyacağım. O yüzden Kerem'inkini hemen çıkartayım şundan. Bunlar Kerem'in değil mi? Evet. Burada da çantanın içinden bir şeyler çıktı. At gitsin. Toplarım. Tek tek koyacağım. Evet arkadaşlar. Çoraplarını da şöyle koyuyorum kardeşim. Arkadaşlar bu arada kendi çoraplarımı da çıkartmışım çantanın içinden. Bu kadar. Kardeşim bunlar benim. O yüzden buna koyuyorum. Kardeşim şöyle kapatıyorum. Arkadaşlar niye hepsi bu çantalar? Arkadaşlar çünkü arkadaşlar benim üstlerim büyük. Ve bazıları demeyeyim çoğu da arkadaşlar kalın ve çok yer kapladı nedense. Hiç anlayamadım. Sığacağını düşünüyordum. Ama neyse. Fazla uzatmadan. Kardeşimin dedim. Arkadaşlar. Kare bir şeklinde koyayım ben. Koyamadım çünkü.
Şöyle. Şuraya koyayım. Elim gözüktü. Evet arkadaşlar. Karşınıza geçeyim. Oldu. Arkadaşlar diş fırçalarımı da koyacağım. Diş fırçalarımı almadım şimdi yere koyulmaz diye. Tabii ki de koyulmaz yani. Ağzımıza sürdüğümüz şeyi yere mi koyacağız? Tabii ki hayır. Onu da poşete koyacağım. Kardeşimin yemeğini de alacağım birazdan. Bu arada arkadaşlar bazı üstlerin içinde pantolon var yani. Pantolon niye koymadın diye sormayın. Bazı üstlerin içinde pantolon tabii ki de var.
Bir şeyler yiyecek misin? Ya güzeller ya şey gel.
Bu arada arkadaşlar babamın sesi geliyor olabilir.
Çabuk. Kalk. Çabuk gel şey kulağına gel. Buraya tam kucağıma oyna gel. Hayır ya diyor. Allah Allah. Gel. Gel kucağıma.
Şort aldım. Sıcak oluyor çünkü bazen de. Bir de kısa. Ama şortlarımı sokayım. Bu üstüme. Bir de yeleği alacağım.
Tencereleri şuraya altlık koy getir. Tarlayı olmasın getir hadi. Hadi Kerem. Kerem babayı kaldırır mısın?
Evet arkadaşlar. Oldu.
Anneme yardım etti. Anneme yardım et babacığım.
Evet. Arkadaşlar şöyle aldım.
Arkadaşlar gene poşet alıp diş fırçalarını. Bu arada mutfaktayım. Poşet alıyorum. Evet. Ay. Poşetleri orada koydum. Hemen ay diş fırçalarımı alıyorum. Diş fırçaları alıyorum. Şöyle bir dakika. Koydum arkadaşlar. Şimdi hemen poşetlere koyuyorum. Çantamın üstüne koyuyorum tabii ki de bunları. Ay düşme ya. Düşme. Macun düşsün de. Diş fırçası düşmesin. Aman aman. Evet. Kapağı açık kalmış. Evet. Aldım. Aldım.
Lahana koyacaksın.
Evet.
Koyacaksın. Koyacaksın buraya da.
Nasıl karışmam?
Çaydanlık altında.
Hayır.
Hiç kusura bakma.
Poşet olduğu için yere koyabilirim.
Hayır. Hayır.
Nerede değil mi alttaki bunları?
Evet. Hazır diş fırçalarımızı koyduğumuzda hazır oluyoruz.
Bayram bari ne bileyim.
Karın var.
Tamam diye diyorum, şimdi aklıma geldi.
Evet arkadaşlar.
Sen
Poşetin havası. Bunu indirmeyi
Aklıma
Çekme.
unutmuşum. Öyle. Heh, indirdim.
Niye açmadı?
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlar kapalı dediğim gibi YouTube sebebiyle, neden olduğunu bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan videomuz bu kadardı dediğim gibi.
Başka
Demek tabakları alıp da
Videomuz bu kadardı.
geri getirirsin oraya. Lavaboya attı tabakları.
Ne diyeceğimi unuttum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, YouTube sebebiyle de yorumlar kapalı olduğu için yorum yazamıyorsunuz. Neyse, hadi bay bay.